Şimdi Bülent Turan diyor ki hatalarımız varsa temizleriz. Olay yeri temizleme ekibinin başında mı Bülent Turan? Biliyorsunuz bir olay yeri inceleme var, o ortada yok. Bir takım olaylar var. Var mı yok mu? Hep laf üstüne. Kimsenin incelediği yok. Ama hatalarımız varsa temizleriz diyor Bülent Turan, AK Parti Grup Başkan Vekili. Olay yeri temizleme diye bir şey var biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Türkiye'de 3-4 tane, 3'ü geçmiyor yanılmıyorsam. Pek çok böyle kötü olay yaşanıyor. Cinayetler, şunlar bunlar. O ortamlar incelemeden sonra şundan bundan sonra temizleniyor. Öyle şirketler var Türkiye'de. Amerika'da bir dizisi vardı. Bunlardan Türkiye'de var. Şimdi bu enteresan yani. Enteresan. Yunanistan'dan alıntı yapılması da ayrıca enteresan. Yunanistan'da oradan buradan şu profesör şunu dedi bunu dedi. Ya oralardan ne iddialar çıkıyor? O iddiaların hepsine cevap vermiyorsunuz. Bu uygun gördüğünüz için dile getirilen bir şey. Neyse. Şimdi geçelim bizim memleketimizde asıl memleketin en büyük meselelerinden bir tanesi biliyorsunuz. Siyasetin iktidara geldikten sonra efendim böyle ballı maaşlarla 3-5 yerden alınan düzenli paralarla, onun pek çok farklı adı var, bir şekilde ödüllendirilmesi. Şimdi buyurun ballı maaşlara.
Birden çok yerden maaş, ikramiye alan bürokratlar adeta bir virüs gibi devletin tüm kurumlarını işgal etmiş durumda.
Kamuda çift maaş tartışması gündemden düşmüyor. Aksine her gün yeni bir isimle daha da alevleniyor. Bu kez de Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar'ın aynı zamanda Emlak Katılım Bankası Yönetim Kurulu Başkanı olduğu ortaya çıktı.
Kendisi bakan yardımcısı olduğu için aylık 27.917 lira maaş alıyor. Aynı zamanda da Emlak Katılım Bankası'nın yönetim kurulu başkanı. Aylık net 18.000 lira huzur hakkı alıyor. Ve yine toplantı tutanağına göre vergi çıkarsa bu vergiyi de yine banka ödüyor.
Kamuda görevli oldukları halde şirketlerin, bankaların, vakıfların yönetim kurullarında yer alan isimlerin huzur hakkı adı altında ücretler almasını bu kez CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz yeni bir örnekle gündeme taşıdı. Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar'ın da iki ayrı görevinden toplamda 45.917 lira gelir elde ettiğini söyledi.
Bu vicdansızlıktır, bu insafsızlıktır. Vatandaşlarımız bir yerde dahi iş bulamazken AK Partili bürokratların çok yerden çok maaş alıp zenginleşmesi kul hakkı yemektir, yetimin hakkını yemektir.
Çift maaş tartışmalarının yaşandığı bir diğer adresse 2 yıl önce de yöneticilerinin yüksek maaşlarıyla gündeme gelen Kızılay. Eski AK Parti milletvekili Muhammed Murtaza Yetiş'in Kızılay'ın Sağlık Anonim Şirketi isimli şirketine yaklaşık 30 bin lira maaşla genel müdür yapıldığı ortaya çıktı.
Kızılay AK Parti'nin kara kutularından bir tanesi. Bu kara kutunun açılması, buradan nemalanan kişilerin ortaya çıkarılması ve hortumlanan yardım paralarının nereye aktarıldığının tespit edilmesi gerekiyor.
Yeni genel müdür Yetiş'in eşi Sema Yetiş'in de iddialara göre Kızılay'da tam 3 farklı görevi bulunuyor. Muhalefet, Kızılay yöneticilerinin maaşları ve toplanan yardım paralarının muhasebe kayıtları için acilen mecliste araştırma komisyonu kurulmasını istiyor. Kızılay ise sessiz.